Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Pekdemir, Açık Kurumları Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Şimdi sizinle Divan Edebiyatı sanatçılarına başlamıştık. on üç, on dört, on beş ve on altıncı yüzyılı bitirmiştik. on yedinci yüzyılda devam edeceğiz bugün ve Divan Edebiyatı'nı sonlandıracağız. on yedinci yüzyıl şairlerinden ilk etapta Nabi ile başlıyoruz. Nabi, hikemi yani öğretici yani didaktik şiirin kurucusudur. Didaktik söyleyişe Nabi tarzında denir, yani öğretici söyleyişe. Nabi'nin eserlerine bakalım. Türkçe divan, Farsça divan, Hayriye, Hayrabat, Hayriye derken oğlu Hayri için yazdığı öğütleri içeriyor. Tuhfetül Haremeyn, Münşaat ve Surname eserleri. Geliyoruz Nefi'ye. Nefi divan edebiyatının en büyük yergi ve övgü şairidir. Yani kasidenin en önemli şairidir diyebiliriz. Nefi en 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 ön, en öne çıkan yanı Nefi'nin yergidir, yani eleştiridir. Hani halk edebiyatında eleştiride en önemli kişi Seyrani diyorduk ya, divan edebiyatında da eleştiride en önemli kişi Nefi'dir. Hicviye'nin en önemli temsilcisidir ve hicivleri yüzünden öldürülmüştür. Dördüncü Murat zamanı yaşamış olan şairlerdendir. En önemli eser, eseri Siham-ı Kaza'dır, kaza okları demek. Geliyoruz Naili'ye, Sekbi Hindi'nin önemli temsilcilerindendir. Şarkı nazım biçimini kullanan ilk divan sanatçısıdır. Fakat şarkıda en önemli kişi kimdi? Nedim. Neşati de Sekbi Hindi tarzında yazmıştır. Kavaidi Deriye Si Neşati'nin biraz daha önemli ama diğer eserlerinin çıkacağını düşünmüyorum. Geliyoruz Şeyhülislam Yahya'ya. Baki'den sonra en iyi gazel yazarıdır. Dördüncü Murat'la Bağdat ve Revan seferlerine katılmıştır. Şerh-i Feraizi ve Nigeristan'ı çok çıkıyor Şeyhülislam Yahya'nın. Azmizade Haleti rubaileriyle tanınır, bunu bilseniz yeter. Ama Rubai'nin en önemli temsilcisi Ömer Hayyam'dı, bunu unutmayalım. Veysi Süslü Nesr'in önemli temsilcilerindendir. Fakat Süslü Nesr'in en önemli temsilcisi Sinan Paşa'ydı, unutmuyoruz. Siyer-i Veysi ve Habnamesi var. Habname rüya ve uyku, daha çok rüya tabirleri ve uyku ile ilgili eserdi. Nergisi, bu da Süslü Nesr'in önemli temsilcilerindendir. Nergisi nesir tarzında yazdığı hamseleriyle tanınır ve Nihelistan isimli eseri vardır. Geliyoruz Koçi Bey'e. Koçi Bey bir devlet adamıdır, tarihçidir. En önemli eseri Koçi Bey Risalesi'dir. Bu padişaha sunulan raporlardır. Devletin daha düzelmesi için yazılan raporlardır.
on yedinci yüzyılda devam ediyoruz. İbrahim Peçevi, en önemli eseri Peçevi Tarihi, çünkü bir tarihçi. Naima, Osmanlı Devleti'nin ilk resmi tarihçisi. Resmi tarihlere biz Vakainame, bunu yazanlara da Vakanüvist diyorduk. Naima bizim ilk vakanüvistimiz. Eserin adı Naima Tarihi. Katip Çelebi, tarihçi, coğrafyacı ve matematikçi, aynı zamanda denizci. Eserleri Keşf-i Zünun, Cihan-Nüma, Fezleke, Takvimü't Tevarih, Mizanül Hak, Düsturül Amel çok çıkar ama en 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 çıkacak Keşf-i Zünun ve Cihan Nüma'dır. Geliyoruz Evliya Çelebi'ye. Seyahatname türünün en başarılı yazarıdır. Seyahatname isimli eseriyle tanınır. Geçiyoruz on sekizinci yüzyıla. on sekizinci yüzyıl Lale Devri'ni içinde bulunduran ve divan edebiyatının artık son raddeleri, yani en güzel eserlerin son olarak verildiği yüzyıl. on dokuzuncu yüzyılda çok fazla divan edebiyatı kullanılmayacak çünkü tanzimata geçeceğiz. on sekiz bu yönüyle divan edebiyatının son revaçta olduğu yıllar diyebiliriz. Geliyoruz on sekizinci yüzyılın en önemli temsilcilerinden biri olan Nedim'e. Nedim, divan edebiyatındaki esmer, selvi boylu, kara kaşlı güzel tipi yerine sarışın ve mavi gözlü kadınları tasvir etmiştir. Yani divan edebiyatındaki sevgili tipini değiştirmiştir. Lale Devri'nin en önemli sanatçısıdır. Demiştik ki halk edebiyatındayken Lale Devri'nin en önemli minyatürcüsü aynı zamanda halk edebiyatı şairi olan Levni'ydi. Levni, divan edebiyatının ve Lale Devri'nin en önemli şairi ise Nedim'dir. Nedim zevk, eğlence ve şaşanın şairidir. Bu yüzden zaten şuhane, çapkınlık gazelinin en önemli temsilcisiydi. Mahallileşme akımının temsilcisidir. Tam bir İstanbul Türkçesi aşığıdır. Kağıthane ve Sadabat Nedim'in şiirlerinde sıklıkla geçer. En önemli zaten şarkının yazarı. Gidelim servi revanım, yürü Sadabad'a. Şarkının en önemli temsilcisi din dışı temalarla şiirler yazmıştır ve Patrona Halil isyanı sonucunda kaçarken damdan dama atlarken ölmüştür. Çünkü halk sefalet içindeyken o yüzyılda, yani on sekizinci yüzyılda Lale Devri'nde bazı devlet adamları ve sanatçılar şaşa, debdebe, süs içindeydi. Yani halk açlık ya da savaş halindeyken e, bu sanatçılar, yani Nedim'e karşı bir ön yargınız olmasın. O dönemde yaşanılan bir şey bu. Bu sanatçılar Sadabat'ta, yani Kağıthane'de e, nehir kenarında çadırlar kurup eğlenirlerdi. E, Nedim bunlardan biri. Bunun sonucunda, buna karşı olan bir isyan sonucunda, yani Patron Halil isyanı sonucunda Patronu Halil taraftarları ve isyan eden kişiler Nedim'i öldürmek için gidiyorlar. Fakat Nedim e, çatısına çıkıyor ve damdan dama atlarken ölüyor. Tek eseri divanı, şarkılarıyla tanındığını unutmuyor. Divan edebiyatının da on sekizinci yüzyılın başlarında en önemli şair Nedim, on sekizinci yüzyılın sonlarında ise en önemli şair Şeyh Galip. Şeyh Galip aynı zamanda divan edebiyatının son büyük temsilcisi. Şeyh Galip'ten sonra gelen yazarlar da var fakat en artık büyük ve en güzel yazarı son olarak Şeyh Galip. Mevlevi şeyhidir. İstanbul Galata Mevlevi Hanesi'nin şeyhidir. Mevlana'nın Mesnevisini on bir kez okumuş ve Mevlana'dan çok etkilenmiştir. Dili çok ağır, sanatlı ve semboliktir, süslüdür. Bu yüzden zaten Sebk-i Hindi'nin temsilcisidir. Sanatlı yazmanın hece ölçüsüyle de şiirler yazmayı denemiştir. Şimdi Şeyh Galip'in en önemli eseri Hüsnü Aşk Mesnevisi. Sembolik bir mesnevidir. Nabi'nin Hayrabat'ından daha güzel olması için yazılmıştır. O, o yüzyılda, yani on sekizinci yüzyılda artık şöyle bir şey söyleniyor. Diyorlar ki Nabi'nin Hayrabat adlı mesnevisinden daha güzel bir mesnevi artık yazılamaz. Şeyh Galip de diyor ki hayır, ben yazabilirim ve bunu yazdığında daha çok genç, yirmili yaşlarında ve bu eseri yazıyor ve divan edebiyatının en güzel mesnevileri arasına giriyor. Hüsnü Aşk Mesnevisi. Hüsün ve aşkın aşkını anlatıyor. Hüsn, kız, aşk erkeği temsil ediyor. Hüsn, güzellik demek zaten. Geliyoruz on sekizinci yüzyıl yazarlarından Enderunlu Fazıl'a, mahallileşme akımının temsilcilerindendir. Hubanname, Zenanname, Çenginame ve Defteri Aşk eserleriyle bilinir. Geldik şimdi yirmi sekiz Mehmet Çelebi'ye. yirmi sekiz denmesinin sebebi Yeniçeri Ocağı'nın yirmi sekizinci bölümünde yetiştiği için. Daimi elçilikler göreviyle yurt dışına çıkan ilk devlet adamıdır. Paris'te elçilik yapmıştır. İbrahim Müteferrika ile birlikte Osmanlı'da matbaayı kuran ilk kişilerdendir. En önemli eseri Paris'te elçilikte bulunduğu sırada yazmış olduğu Paris Sefaretnamesi. Zaten biz divan edebiyatı nazım türlerinde şöyle bir şey görmüştük ya da düz yazılarda sefaretname diye bir şey. Sefaretname elçilerin yurt dışında izlenimlerini yansıttıkları eserler. Geldik on dokuzuncu yüzyıla. on dokuzuncu yüzyılda Enderunlu Vasıf'la başlıyoruz. Nedim'den etkilenmiştir. Şarkı türünün de en fazla eser veren sanatçıdır. Fakat en önemlisi Nedim şarkının. Ama en fazla yazan Enderunlu Vasıf'mış. Geldik Leskofçalı Galip'e. Encümeni Encümeni Şuara topluluğunun başkanıdır. Birinci dönem Tanzimat sanatçılarını özellikle Namık Kemal'i etkilemiştir. Ve Yahya Kemal'in dayısıdır arkadaşlar. En önemli eseri Divan. Artık on dokuzuncu yüzyıl sanatçılarını bitiriyoruz. Geldik Yenişehirli Avni'ye. Encümeni Şuara topluluğu sanatçılarındandır. Mevlevi'dir. Ateşkede, Mirat-ı Cünun, Abnave ve Mesnevi tercümesiyle bilinir. Ama en çok çıkan eseri Ateşkede'dir. Geldik Keçecizade İzzet Molla'ya. Divan Edebiyatı'nın son bilinen sanatçısıdır. Hoş sohbet, eğlenceli ve mizahi bir kişidir. Rus Harbi'ne karşı çıktığı Kehkeşan'a e, sürgün edilmiştir ve Mihnet Keşan isimli eseri yazmıştır arkadaşlar. Gülşen Aşk eseri de çıkmaktadır. Divan Edebiyatı sanatçılarını yüzyıl yüzyıl bitirdik. Bu notlar sizin hemen hemen bütün çıkacak sanatçılarla ilgili soruları yapmanıza yardımcı olacaktır. Lütfen bu notları tek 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 yazalım. Önce yüzyıl yüzyıl, sonra şair şair ve eserlerini yazalım arkadaşlar. Divan Edebiyatı'nı bugün sonlandırmış bulunmaktayız. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıllara kadar bütün şairleri işledik. Dersimiz burada sonlandı. Kendinize iyi bakın.